Gerek yok abi ya.
İni abi.
Geziyoruz beraber.
Ama sesle hemen bir şey oldu hafiften. O şey olur ya düğünde mesela.
Yemek yerken bırakıyorum.
<laughs> Aynen öyle. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz abi? Merhaba, ben Onur.
Teşekkür ederim. Tamam.
Memnun oldum.
Ben de Adem.
Memnun oldum abi. Böyle otostopla 4 yıldır Türkiye'yi geziyorum. Bir yandan bunu da paylaşırım.
Onur Kaya gezdi. Ama ben dondurma yiyeyim, sosuyorum, ne olacak?
<laughs> Sıcakken yemesi zor oluyor, eriyor falan.
Yok.
Ama sen işi götürüyorsun yine de.
Yapacak bir şey yok abi.
<laughs> Tabii abi. Karpuz, dondurma, bu tarz şeyler iyi.
Aynen. Yani şu yakından aldık. Yakından olsaydı size de aldık. Şimdi bizi çekiyor yani.
Şu an çekiyorum.
Çok güzel.
<laughs>
Bu bizi paylaşmak iyi değil işte, sana söyleyeyim böyle.
Abi dondurma yiyor ya. En fazla şey derler. Bu ekonomik şartlarda Magnum yiyor. Şu rahatlığa bak falan derler.
Evet aynen. Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Paramızı yiyoruz, yapacak bir şey yok.
Biraz <laughs> aynen param var yerim ya. <laughs> En fazla biraz eleştiri olur işte. <laughs> Nereden geliyor bu paranın kaynağı falan. <laughs>
Evet paramız var, sıkıntı yok abi.
Masak araştırsın filan öyle
MASAK ve vergi dairesine sesleniyorum buradan.
şeyler, yorumlar gelebilir ama
Yok abi, öyle kirli para yemiyoruz.
Yok.
<laughs>
Hayır. Asla.
Çok aşırı.
alın teri.
Arın teri.
Kıt kanaat, kıt kanaat geçiniyoruz ama paramızı yiyoruz yani.
Aynen.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ancak şu şekilde.
En güzeli abi bu arada.
Şey yapmaya gittik. Biçer bağlar yapmaya Vezirköprü'den geliyoruz.
Ha, siz gerçekten alın teriyle çalışan insanlarsınız.
Tabii canım. Öyle çiftçiyiz biz. Kanka tam denk geldin ki bize.
Abi sen burada rahat ye ya. Sanki biraz şey yapıyorsun.
Kastın kendini ya.
Kasarak yiyorsun dondurmayı.
Kasma ya niye?
Rahat ye ya.
<laughs>
Sen yine dondurma.
Ağzına bundan bulaştın, anladın mı?
<laughs> Sorun değil abi. <laughs> Şeye döndü biraz hani dürüm yeme şeyi gibi böyle.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs> Poşetin içinden gizli gizli ısırıyor. <laughs>
Sivas Divriği size yakınmış Erzincan'a.
Sivas yakın direkt zaten. Oralar da yakın. Divriği de yakın.
Divriği daha yakınmış.
Divriği daha yakın.
Divriği'den yengem var benim.
<laughs>
Oradan amcam evlendi Divriği.
Neredeyse akraba sayılırız aslında.
<laughs> Yengem gilden çıkarsa olur, neden olmasın.
<laughs> Bir de o şey oluyormuş benim akrabam.
<laughs> Soy isim ne sizin?
Kaya.
Kaya, yok onlarınki değil.
Ha buyur abi.
Neydi onlarınki?
Aklıma gelmedi ki ya.
Ulan Kadir bizi iki tane köy geçecektik. Onun köyü ne zaman bitti?
Böyle bitti.
Dondurmaları yiyerken kaybettik orada.
O ara sen dondurmaya bakıyordun herhalde.
Abi geldik denize.
Vallahi geldik.
Seni karşıya da götürebiliriz.
Karşı neresi oluyor abi?
Burası Kuruçay.
Oralar da mı güzel gezilen yerler?
He.
Abi orada bir şey yok gezilecek.
Gezilecek bir şey yok burada.
O tarafta malzeme. Bugün dalga da çıkmış sanki.
Evet, bayağı dalgalı.
Aynen. Evet.
Hayırdır, ne yapacak bu şimdi, bizde para mı alacak?
Ne parası alacak ya?
Yerli halktan almıyor normalde böyle yerler ama.
Doğru.
Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
180 TL giriş ücretimiz var.
80 TL mi? Biz öte geçeceğiz.
Efendim?
Öte geçeceğiz biz.
Buyur abi, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Kolay gelsin. <laughs>
Ne diyor?
Turist miyiz lan biz?
Yok zaten o şey buranın yerel halkından böyle şeyler de alınmaz yani.
Ulan
Yo şimdi bizi turist falan sandı herhalde buraya gelirken sen damara falan 180 lira gitti de abi bizimle.
nereye gidiyorsun abi?
<laughs>
Parayı sen verecektin en son.
Vallahi.
Ha, çekim yeri senin burası.
<laughs> İner yürürdüm abi ben biraz.
Evet, sen yürüdün de bizden parayı
<laughs>
Bizden parayı alsın ondan
alırlardı.
Ya.
sonra sen yürü.
<laughs> Yerel halkından.
Abi biz buradan şimdi ayrılıyoruz. Biz şeye bineceğiz.
Ha tamam.
Senin burayla buraları çekebilirsin.
Tamamdır abi.
Allah kahretmesin. Araba da gidiyor iyi mi?
Nereye gidiyor abi? Bir yere gitmesin şimdi.
Bas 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 bas.
Ara lan şunu.
Sonra onun telefon nerede? Bas ettik.
Şu an bir aksiyon içerisindeyiz.
Aynen.
Ay kaçtı.
Abi o dondurmayı geçseydin yoksa <laughs> feribotu kaçırdık.
Abi!
Senin ananı.
Abi korna biraz etkisiz çalıyor gibi ondan da.
Lan arasana emmi ya. Ne?
25.80.
Kaç?
25.80. Kaybettik gitti. Kayık da gitti. Gide döner mi ki?
E sen arayana kadar, numarayı bulana kadar gitti zaten. Abi kimle konuştun bu kadar ya? Buraya kaydettiydik onu biz.
55 kayıkçı.
Tam bir erken geçeceğim dedik. Yok abi ya.
İn abi.
Olmadım. Citroen.
Kaldık abi burada kaldık.
<laughs>
Abi burada kaldık. İn.
Çok memnun oldum abi.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun.
Abi seni de tanıdığıma memnun oldum. Görüşürüz.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Görüşürüz. İnşallah.
Bu arada yani geçmiş olsun ne diyeyim.
Abi bizi niye bıraktın ya?
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Abiler feribotu kaçırdı ama gerçi geri dönüyor sanki. Belki bir şansları olur. Şu an kanyona geldim. Burada feribotla gidiliyor sanırım. Bu şekilde bakalım feribota binebiliyor muyuz? Muhtemelen vardır şu anda. Şimdi bu da dolduğu zaman başlayacak.
Evet.
Anladım.
Telefona baksa kaç kişi daha lazım öğreneceğiz ama lazım mı doldu mu bak değil.
Şahinkaya Kanyonu'nda tekne turları yapılıyor. Tıpkı Karanlık Kanyon gibi ya da Halfeti gibi. Şimdi burada tekne turu yaklaşık 50 dakika bir saat civarı sürüyor. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ne zaman başlıyoruz abi?
Bir 5 dakikaya çıkış yapacağız.
Güzel. Yani kısacası aslında bir muhtemelen 25 dakika falan gidişi oluyor değil mi? Yarım saat civarı. Buranın yüksekliği belli mi kanyonların?
480 metre.
480 metre.
Yükseklik 324 metre anlayış platformunun olduğu yer.
Aha.
Derinlikte 80-90 metre arası.
Suyun derinliği.
Evet.
Her merhaba dediğimde yeni bir şey öğreniyorum. Dipsiz kuyu yok bilmediği yok herifin ya.
Güzel. Burası ama şey değil mi? Baraj.
Baraj. Kızılırmak üzerine kurulu olan altın gölü.
Peki yani bura dışında başka yerde kaptanlık yaptın mı yoksa hep burada mıydın?
Bazı yerlere dışarılara çalışmaya gittim ama uzun süreliğine gitmiyorum.
Anladım. Öyle uzun mesafe ya da büyük denizlerde falan çok yapmadın yani.
Yok.
Anladım.
Denizler sıkıntı.
Denizler daha sıkıntı oluyor değil mi? Bunda da şey var mı yani araçta oluyor ya arabayla tır gibi. Büyük büyük gemi kullanmakla bunu kullanmak fark eder değil mi?
Büyük gemiler daha rahat.
Daha mı rahat? Hadi ya.
Çünkü yazıyorsun, çiziyorsun, gidiyorsun. Onlar lojistik.
Hı hı.
Burayı bunlar gibi değil yani.
Onlar daha rahat.
Tabii onlara ırgatlar getiriyor yanlarına. Yaparken falan hep yanlarında çekicilerin oluyor.
Hı hı.
Daha rahat oluyor.
Anladım.
Zaten bir ayda bir falan liman yapıyor.
Hı hı.
Yani uzun yolculuk yaptığın için daha rahat oluyor, kafan daha rahat.
Çeviriyorsun ya böyle. Köylerde şey olur. Süt sağarlar ya böyle şey makinede.
Aynen abi.
Aynı onun gibi çeviriyor. <laughs> Şu ileri kısımda bir doğal merdiven var. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama orası eskiden yapılmış ve buradan yukarıya doğru aslında belli bir mesafeye kadar muhtemelen tırmanıyorlarmış merdivenlerden.
Buranın yüksekliği yaklaşık 500 metre. Şu kısımda da muhtemelen merdivenler devam ediyor. Öyle bir görüntü var. Tam net anlaşılmıyor ama alt kısımda gördüğümüz o merdivenlerin devamı şu üst kısımda devam ediyor olabilir.
Yanımda
Sağlam rüzgar var.
Sen sonucum yanayım.
Sıcak ama. Burası sürekli bu saatlerden böyle oluyor yoksa sürekli mi böyle?
Bu saatlerde böyle. Öyle saat 12'den sonra full böyle.
Değil mi? Şu anda Samsun Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu'ndan sesleniyorum ve burada son derece güçlü bir rüzgar var. Kaptanımız buradan bizi sağ salim çıkarmak için zorlu şartlarda çabalıyor şu anda. Biraz süt makinesiyle su sağıyormuş gibi gözükse de aslında öyle değil. Ayağa kalkacağım bir rüzgar beni tutacak mı kırmayacak mı ona bakmak için. Açıyı ayarlayabiliyor muyum?
Bayağı esiyor. Sizin de bazen oradan ipleri kopabiliyor. Onun için biz bunu bir şekilde toplayalım. Ya bu tekniği toplayacağım geriye doğru. Çünkü bu rüzgarda bayağı bir zorlanacağız gitmekte. Zorlanmasını geçtim. Bazen ipleri falan kopup ipini toplanıyor. O zaman da korku yaratılıyor. Onun için toplayalım, sonradan devam edelim.
Benim için bir sorun yok. Burada gerçekten zorlu şartlar var.
Artık üstümüz açık. Muhtemelen artık rüzgarın etkisi daha azalacak teknede. O kadar sarsıyor ki ekran bile sabit tutamıyor. Yavaş yavaş Samsun'a doğru geçeceğim. Gezimiz burada bitti. Keyifli güzel bir geziydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada aşağı doğru giderken susayacağımı söylemiştiniz ama susamadım. Bir saatte.
Ya bu havada susamadıysan rekor kırmışsın demek.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şey için yani geçerken güzel oldu. Duydum öyle.
He, evet.
Bir saat sürüyor. <laughs> Yani diye.
Ben de Bilecik'liyim. Nişanlımın yanına geldim işte.
Aha, aha.
Samsun'a. Geziyoruz beraber.
Ama sesle hemen bir şey oldu hafiften.
Aynen.
O şey olur ya düğünde mesela.
Yemek yerken bırakılıyor.
<laughs> Aynen öyle. Siz geriliyor musunuz mesela kamerada?
Aa, yok ben sıkıntı yok.
Şu an bir anda şey olsa ya böyle panik atak falan.
Bırak aslanım.
<laughs> Bu arada ne işle uğraşıyoruz? Ne yapıyorsunuz?
Ben mekatronik sistemler üzerine çalışıyorum.
Anlatalım.
Çok güzel. Bu arada hiç anlamıyorum ama anlıyormuş gibi yapacağım. <laughs> Aa çok iyi filan.
Robot.
Şu an muhtemelen
Makina, bilgisayar ve elektrik mühendisinin birleşimi mekatronik. Değil mi?
Evet.
Ben öyle biliyorum.
Birden fazla programın bir arada olduğu tek.
Yani geri kalan 2-3 kişinin işini elinden alıyorsunuz gibi böyle <laughs> alakasız buradan şimdi.
Yok, onlar yine çalışıyor ya. Biz onların koordinasyonunda çalışıyoruz gibi düşün.
<laughs> Ya şey var ya işte yapay zeka gelişecek herkesi işsiz edecek filan mantığı gibi. <laughs>
Grok'ta gördük işte herkese küfür ettiriyor.
Grok çok iyi ya.
Efendi gibi iki muhabbet edilmiyor.
Grok enteresan. Grok bence şey oldu.
Düzelttiler ama.
Zorladılar biraz hani. Grok en son şu oldu. Hepinizin <laughs> diye birden.
Versiyon 4 diye bir şey çıkarmışlar.
<laughs>
Bazı limitleri kaldırmışlar ama Türkiye'de tutmadı ya o işte.
O da ama bizim...
En son Cumhurbaşkanı'na hakaretle <laughs> Evim yok, barkım yok.
Siz zaten burada kalmıyor musunuz?
Yok, arabada yapıyorum ben.
Yok, o Bilecik'te yaşıyor, ben burada
Çok kötü durumlarda bile evim.
Ciddi mi?
yaşıyorum.
Tabii canım.
Ha, beni görmek için geliyor buraya.
Nişanlı değil misiniz?
Hasta geldim.
Niye misafir?
Nişanlıyız işte, evli değiliz ki.
Baba ben
Neden? <laughs>
<laughs>
Biz doğru diyorsun.
O zaman ben buradan sesleneyim babaya. Lütfen artık.
Baba sana seslenmesin sonra bak sen.